İsmim Neşe Öz.
Nedir buradaki durum anlatın bakalım.
Şimdi buradaki durum biliyorsunuz son dönemde Kasım ayında bir e, resmi gazetede kanun yayınlandı. Tohum Yasası Kanunu ve oradan kaynaklanan e, bir konu değil bu. Yani iki bin on dokuz yılında e, mahkemeye verilmiş, itirazlar edilmiş. on tane, burada altmış tane ev var. on tane evin on tanesi için yıkım kararı çıkmış. Yıkım kararında e, bahçe sahipleri itiraz etmişler. E, ondan sonrasında e, red edilmiş, o yıkım kararı itirazı red edilmiş. Dün de e, Cuma günü herhalde, Cuma günü sessiz sedasız bir şekilde zabıtalar kağıt yapıştırmışlar, gitmişler yıkıma geliyoruz diye. Normalde bu vatandaşlar tekrar itiraz edecekler. Yani bir üst mahkemeye sevk edeceklerdi durumu. Bunu da e, neden e, böyle istiyorlar? Çünkü e, devletimiz bu konu hakkında bir çözüm üreteceğine e, inancı var. Herkeste var. Bu bizde de var. Çünkü Türkiye genelinde birçok hobi bahçesi mağdurları e, haddinden fazla. E, dolayısıyla bunu çözüm bekledikleri için e, zaman kazanmak istiyorlar. Haklı olarak zaten yani böyle bir şey olmasa da haklarını aramak en e, kanuni e, hakları zaten. Ondan dolayı e, Sincan Belediyesi bu konuda birçok üyelerimizden gelen e, ihbarlar bu şekilde. Sincan Belediyesi bu konuda çok ketum davranıyor e, ve e, hızlı hareket ediyor. Tamam, kanuna göre hareket ediyorlar fakat e, birçok biz şimdi Türkiye genelinde dernek olarak birçok belediye başkanlarıyla irtibattayız, görüşüyoruz, vekillerimizle görüşüyoruz, e, valileriyle görüşüyoruz. E, hepsi dedikleri şu, yani biz de istemiyoruz, halkı karşı karşıya gelmek, karşımıza almak istemiyoruz. Fakat bize e, bir baskı uygulanıyor, üzerimizde ciddi bir baskı var. Biz e, bu konuda en ağırdan şekilde hareket etmenin taraftarıyız. Çünkü insanların başına, e, bakın burası bir e, yaşam alanı olamaz. Burası sadece bahçe evi. Burası kaçak yapı olamaz. Yani yaşam alanı, ben burası için şahsen bir dernek başkanı olarak yapı kayıt da istemem. Niye? Çünkü yaşamla alakalı bir değil. Yaşam dediğiniz yer daha geniş, daha metrekaresi bol, betonarme bir yapı olur. Dolayısıyla burası bahçe evi. Sabit yapıya bile girmemesi gerekiyor. İmar kanunda e, konteyner olsun, prefabrik olsun, ahşaplar olsun sabit yapıya girmez. Ama e, burada ciddi derecede maalesef e, çoğu insan üç maymuna oynuyor. Hiç kimse hiçbir şeyin e, arka, e, bazı işte kanunun arkasına sığınıyorlar. Ama Sincan Belediyesi böyle değil. Sincan Belediyesi bu konuda ciddi anlamda e, daha önceden hareket edip halkı, halkı da hiçbir şekilde dinlemiyor. Bu arada ben dernek başkanı olarak bütün belediye başkanlarına ulaştım ama belediye, Sincan Belediyesi'ne ulaşamadım. Az önce yardımcısı geldi. İsmi hatırlamıyorum şu anda. Ee, inanın halkla konuşması ve tavrı o kadar yanlış ve üslubu yanlıştı ki. Burada bakın o kadar e, askerimiz, komutanlarımız, yani gözlerim yaşarıyor şu anda, gururlandım onlarla. O kadar ılımlı da yaklaştılar ki e, birçok Destek kuvvet gelmesine rağmen hiç e, bir şey yapmadılar ama bir başkan yardımcısı gelip böyle karşında elinde sigarayla insanların yüzüne bakmadan böyle yıkacağız buraları, şöyle yapacağız, böyle yapacağız demesi hiç doğru değil. Biz e, bu insanların hepsi on beş Temmuz darbesinde e, tankın önüne gitmiş. E, bugün de kepçenin üzerine çıktılar sayın yetkilileri. Yani bu iş, bunun altında biz kalırsak inanın hepiniz kalırsınız. Bu yıkım çözüm değil. E, TÜİK verilerine göre iki bin on yedi senede bizim ülkemizde